Silahları bıraksınlar, gelsinler, siyaset düzleminde konuşalım. Ama bunu kapalı kapılar ardında aldı verdi hesap kitap pazarlık değil. Bunu bütün milletin gözünün önünde konuşalım. Milletin seçmiş olduğu vekiller bunu otursunlar konuşsunlar. Ne alınıyor, ne veriliyor, ne satılıyor, ne pazarlık ediliyor. Her şeyi bütün milletimiz görsün, bilsin ve şu terör illetinden, belasından kurtulalım. Evlatlarımız ölmesin. Her geçen gün daha da ayrışıyoruz. Bu uçurumları ortadan kaldıralım, tekrar yeniden kucaklaşalım. Eskide yaşanmış olanların hepsini gömelim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti çatısı altında birlik beraberlik içerisinde yaşayalım. Talimatları, komutları Brüksel'den, Tel Aviv'den, New York'tan, Londra'dan değil, Ankara'dan, Diyarbakır'dan, Antalya'dan, Konya'dan alalım. Merkezimiz burası olsun. Önceliğimiz bu topraklar olsun. Bu millet olsun. Birimiz Sünnidir, birimiz Alevi. Biri Şafi'dir, öbürü Hanefi. Biri Laz'dır, öbürü Kürt'tür, öbürü Arap'tır, öbürü Boşnak'tır, öbürü Arnavut'tur. Sıkıntı yok. Bu coğrafyanın çocuklarıyız. Adam gibi konuşalım. Biz imparatorluk kafasıyla gelmişiz. beş yüz sene, altı yüz sene farklı inançlara, farklı kimliklere ev sahipliği yapmışız. Kimseye zulmetmemişiz. Kimseyi ötekileştirmemişiz. Biz böyle bir neslin torunlarıyız. Bizi bölmek istediler. Bizim kendi içimizde bir devletin içinde iç devlet kurmaya çalıştılar. Bunu engellemek için kırk yıl terörle mücadele ettik. on binden fazla evladımızı fidan gibi toprağa gömdük, şehit verdik ama ülkeyi böldürmedik. Şimdi bunu gelin düzenekte herkesin şeffaf bir şekilde bulunacağı bir ortamda konuşalım. Ee, konuşma. Oturma onunla. Onunla oturma. M H P ile oturma. AK Parti ile oturma. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Otururum ama şart ortaya sürenin niyeti farklıdır. Şunu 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 yaparsan gelirim. Ulan memleket için bir birlik kuruluyor lan. Bir otur buraya. Geçmişte olan yaşanmışlıkları hiçbirimiz unutmadık. Ama o geçmişteki o kin, o nefret, o intikam duygusunun içerisinde boğuluyoruz. Çocuklarımız kanın, kinin, nefretin, çatışmanın duygularıyla büyüyor. Bunu bir noktada kesmemiz lazım. Ama pazarlık ederek, pes ederek, bir şeyler vererek değil, konuşarak, kucaklaşarak bununla beraber sağlayacağız onu.